Şimdi hatta kamerayı bana ver bir dakika. Bakın buradan kameraya saldırı geldi. Tutturmayı hedeflediler. Kamerayı parçalamaya çalıştılar arkadaşlar. Buradan, bak buradan cam şişe attılar buraya. Kafamıza geliyordu. Böyle bir saldırı yaptılar buradaki karaktersizler. Tamam abi ama biz şurada yapıyoruz, kafamıza şey atıyorlar. Bu doğru mu sizce? 200 kişi millet izliyor abi. Engel.
Kapatıyorsun.
Hayır, biz şurada kafamıza cam şişe attılar.
Kardeşim git oraya, atanlar bize buradan tüp atıyorlar ya.
Beyefendi cam. Nasıl?
Tüp atıyor adam bize burada, biz bir şey demiyoruz ya.
Hayır bu doğru mu? Hayır parçalansa, hayır yaralansak doğru mu?
Doğru ve yanlış olmaz kardeşim, git oraya. Bak bu adam burada sahibi.
Niye ağlattım ya?
Git kardeşim. Git öte. Git öte. Bak dükkan benim kardeşim.
Tamam. Ya bitirdin sen. Biz kapattık da niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Şu anda herhangi Gördüğünüz gibi Şirinevler'de hem şişe fırlatıyorlar hem esnaf yapmamızı istemiyor. Meydanda da polis engeliyle karşılaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sizlerin desteğiyle bu işi yapmaya çalışıyoruz. Bazen gerçekten bu işten soğuyoruz. Birçok saldırıya, birçok sıkıntıya uğruyoruz, tehdide uğruyoruz. Az önce de bir sürü hakaretler edildi. Biz korkmadan vatandaşın sesi olmaya devam edeceğiz. Herkese merhaba. Vatandaş TV bugün Şirinevler'de vatandaşlarımıza geçinebiliyor musunuz diye soracağız. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bize destek olmuş olursunuz. Vatandaş TV, vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Geçinebiliyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz genel gidişat hakkında?
Bırak hiç sorma ya onu, hiç sorma.
Sormayalım mı? Sağ olun.
Valla geçmek zordur kardeş. Çoluk çocuk bu, zorlanıyoruz.
Zorlanıyor musunuz?
Çocuklar perişan. Ev kira pahalı. Benim oğlumu 2,5 milyara oturuyordu. Şimdi 4 milyar yaptı. Hiç yani zorluk çekiyor. Bir kişi çalışsa iki çocuk okula gidiyor, ne yapacak?
Ya kim geçiniyor kardeşim? Askeri.
Röportaj yapıyoruz ya biz. Bazen diyorlar ki gayet güzel geçiniyoruz.
Ya neresi güzel geçiyor? Ben sana soruyorum. 4250 lirayla asgari ücretle bir insan bir çocuğu bile olsa kira parası değil kira. Milletin %70'i 80'i ilahi aç kalmak duvarların dibinde mi yatmaktır? Açlık bu mudur? Sence? Değil. Herkes aç perişan. Kardeşim yani bu böyle gitmez.
Peki nasıl düzelecek abi sizce? Ne yapılması gerek?
Ya bu çözülmesi içindir bu yeni kurulan altı parti vardır ya. Soldan da bir iki parti alacak masalarınıza, HDP'yi de İşçi Partisi de alacak, masaya oturtacak. Herkes kendini o masada görecek.
Ne düşünüyorsun abla? Genel Türkiye gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomik anlamda olsun.
Ne düşünüyorum ekonomik anlamda? Şu anda bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir ekonomi sorunu var. Çünkü bu koronadan dolayı bir problem var. Ekip dikme olayları, hani ekilen şeylerin halka ulaşmaması ya da savaşların olması, örneğin Ukrayna'da olduğu gibi bu Ukrayna'nın savaşı bütün dünyayı etkiledi.
Abla peki bir şey söyleyeceğim. Ukrayna'da %16, Rusya'da da %12 enflasyon var.
Evet.
Fakat bizde %76 olarak açıklandı.
Evet. Evet.
%80'e dayandı. Düşünün yani savaştaki ülke bile bizim kadar etkilenmiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Çünkü bu neden?
Avrupa ülkeleri de öyle keza.
Çünkü hayat pahalılığı çünkü neden biliyor musunuz?
Türkiye'de çok büyük bir hayat pahalılığı maalesef olmaya başladı.
En basit bir şu örneği vereyim. Siz benim komşumsunuz. Ben sizi yukarıdan sıkıştırayım, gürültü yapmayın, öyle yapmayın, böyle. Alttan da sizi ne yaparsınız? Bunalırsınız değil mi? Belli bir çatlaklık verirsiniz. Türkiye'de de ekonomik sistemde bu yükselmenin sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü doğalgaz çıkarıyor. Karadeniz'in altı, bunu Amerika'da uzay bilim adamı açıkladı değil mi?
Abla çıkarıyoruz diyorlar ama biz neden bu kadar pahalı alıyoruz doğalgaz?
Ama ana demek istediğim bir yani anlatayım onu. O maden çıkarıyoruz ve en basiti petrol çıkarıyoruz. Doğu'nun hatta evet Doğu, özellikle Doğu'da bu mayın döşenilen yerde düşün, sınırımızda petrol var, bizde yok.
Petrol çıkarıyoruz. Abla sınırdaki mayınlar da temizlendi. Biliyorsun sığınmacılar rahat rahat geçip geliyor.
Bak işte diyorum ya, anlatmak istediğim bir dinleyin. Evet. O bunlar olmasını istemiyorlar. Seni ne yapıyor? Yunan komşun seni sıkıştırıyor. Amerika sıkıştırıyor, o sıkıştırıyor, bu sıkıştırıyor. Ne oluyor? Sana ne diyor? Türkiye olduğun zaman sana ne diyor biliyor musun? 5 liralık ekmeği sana diyor, örnek vereyim sana 10 lira Türkiye'sin diyor. Ne oluyor? Bu da tabii sana senin sınırlarında, senin ülkende her şeyin yüksek olması demektir. Ha Amerika'da neden yok?
Peki abla bu benzini biz neden göremiyoruz?
Bak, bak hayır.
Dışarıdan alıyoruz biliyorsun.
Neden oluyor biliyor musun? Amerika gidiyor Irak'ı sömürmüş, Suriye'yi sömürmüş. Nedir? O onun öldürüyor. Tamam mı? Ondan sonra koyuyor orada ambargosunu. Onu nedir? Ve her şey bedava.
30 lira oldu ama benzin biliyorsunuz.
Aa bak bir şey söyleyeyim mi? Bizim şunu hayır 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 bak şunu diyorum size.
Yani çıkarsaydık daha ucuza almamız gerekmiyor muydu? Neden bu kadar pahalı?
Bor bizde. Bütün yataklar bizde. Her şey bizde. Çıkarıyor, çıkarmamıza izin vermiyor uygulamamızda. Biz hala çıkardığımız halde yüksek saat niye bizden bildi? Çünkü sömürge altındayız. Hala sömürge altındayız. Anladım.
Peki bütün ülkeler minimal etkilenirken biz neden bu kadar çok etkilendik abla?
Herkesin hayır, hayır biz çünkü neden biliyor musunuz? Bak nedenini söylüyorum.
Buyurun.
Çünkü biz tam böyle sınırlarımıza egemenliğimizi koymaya çalışıyoruz. Hayır koyamazsın. Boğazlara çalışıyoruz. Hayır koyamazsın. Niye? Çünkü sömürge altında. Bak sana şunu diyeyim bak. Bir abla bak psikoloji okumuş bir abla olarak diyeyim sana. Gerçekten bak benim için inancı hiçbir şey önemli. Benim insanıma insan gibi muamele eden biri olsun ki isterse komünist olsun. Ne dedim anladın mı?
Komünist de olsa yeter ki vatanına milletine fayda sağlasın.
Ha, anladın mı ne?
Çalışan biri olsun diyorsun.
Benim için inanç nedir biliyor musun? Sen Alevi de olabilirsin.
Herkesin inancı kendine değil mi abla?
Ben Müslümanım. Evet. Anladın mı? Sen olsun ben bu değil. O bizi mahveden zaten sen bana Kürt dediler.
Ayırmamak gerek.
Öbürüne Laz dediler. Ettiler birbirimize düşman. Hayır biz kardeşiz ya. Sen öldüğün zaman dirdiğinde Kürt kalk yukarı demeyecekler. Ya da Laz sen bir kalk bakayım ne yaptın demeyecek.
Ey Adem oğlu diyecek, Hazreti Muhammed'in ümmeti diyecek ya da başka bir artık neye inanıyorsan onu diyecek. Anladın mı? Bu inanç olmuş buymuş değil. Bizim vatanımızda birlik olacağız. Anlatabiliyor muyum? Bizi mahvediyorlar. Bak bir şey söyleyeyim mi? Türkiye çok güzel şeyler layık. Çünkü çok zeki ve genç bir nüfusa sahibiz. Yanlış mı?
Niye abla peki layık ettiğimizi yaşayamıyoruz?
Heh. Niye mi? Çünkü bir şey söyleyeyim mi?
Layık olduğumuz yaşamasaydık.
Niye biliyor musun? Satılmış bir ülkeyiz. Anlatabiliyor muyum?
Satılmış ülke.
Satılmış, evet, satılmış bir ülkeyiz.
Kim sattı abla?
Bir şey diyeyim mi? Baştan be bak bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi?
Kim sattı abla? Ülkeyi kim sattı sizce?
Ben sana şöyle mi? Sağ ben.
Biliyorsunuz artık vatandaşlık veriliyor mesela.
Bak kim
Ülkeyi kim sattı? Vatandaşlık veriliyor. Ev alıyorlar ya, aynı zamanda Türk vatandaşlığı satıyorlar resmen.
bak ilk baştan kim sat? İlk satan kimdi biliyor musun?
Kim abla?
İlk İnönü sattı. İlk İnönü sattı.
İnönü sattı.
Ha, bak bir dinle.
İnönü ile ne alakası var abla?
Bir dinle, bak dinle. Bir dakika dur. Ben siz de konuşun, siz de fikrinizi söyleyin. Ben sizinle muhatap olamam.
Yok, İnönü ile ne alakası var abla şu an?
Ben sizin muhatabım değil. Hayır, hayır. Bak bir şey diyeyim, benim bana sordun.
Evet.
Kim? Ondan sonra
İnönü niye sattı abla? Tabii buyurun.
dinliyor ben. İnönü'den sonra paso herkes sinsile şeklinde keyfine.
Kamerayla çek kardeşim. Hatta kamerayı bana ver bir dakika. Mikrofonu al. Bakın buradan kameraya saldırı geldi. Tutturmayı hedeflediler. Kamerayı parçalamaya çalıştılar arkadaşlar. Buradan mikrofonu bana tutuyorsun değil mi? Cam şişe attılar buraya. Kafamıza geliyordu. Böyle bir saldırı yaptılar buradaki karaktersizler. İşte. Tamam abi ama biz şurada yapıyoruz, kafamıza şey atıyorlar. Bu doğru mu sizce? 200 kişi millet izliyor abi. Engel.
Adamı sana kapatıyorsun. Millet eşek burada ya.
Hayır biz şurada kafamıza cam şişe attılar.
Kardeşim git oraya atanlar bize buradan tüp atıyorlar ya.
Beyefendi cam. Nasıl?
Tüp atıyor adam bize burada, biz bir şey görmüyoruz ya.
Hayır bu doğru mu? Hayır parçalansa, hayır yaralansak doğru mu?
Doğru ve yanlış olmadı kardeşim, git oraya. Adam bağırıyor. Kim o ha ha diye bağıran?
Ha ha diye bağıran bizden değil.
Kim bağırıyor kardeşim?
Başka bir insan, bilmiyoruz onu.
E senden geliyor kan git öte şurada esnaf. Bak ben esnaf, bu esnaf rahatsız kardeşim ya.
Tamam esnafla bizim bir işimiz yok.
Tamam git.
Bak şura var ya, altınbaş var ya beyefendi.
Baba, babacığım bak. Bak baba.
Kardeş kaç saattir anamızı ağlattın burada.
Bak bu adam baba
Çık git başka yere lan.
Niye ağlattım ya?
Git kardeşim.
Çık git başka yere.
Git öte.
Ya bitirdik zaten.
Siktir git. Yeter lan.
Küfür mü ediyorsun? Biz kapattık da niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun?
İçeride konuşamıyoruz bağırmadan. Müşteriyle konuşamıyoruz içeride.
Abi biz başlamadık ki zaten biz.
Burada çünkü bağırtı var adam.
Meydana bak, orada meydan var. Git meydana.
Meydanda müzik yapıyorlar diye gitmedik.
Git meydana ya.
Beyefendi
Esnafın önünde yapamazsın. Ekmeğimizle oynuyorsun.
hayır.
Gelmişsin burada milletin sorunu yapmak için ama
Ya yine tamam kurban hadi kapatın ya.
Adam sen tamam. Ben bitirdim.
Adam
Hepsi çekildi. Abi ben vatandaşım. Bak mikrofonu çantama koyacağım bir saniye.
Az önce saldırı olduğu için.
Kafamıza cam şişe fırlattılar. Kameraya geliyordu, kafamıza geliyordu.
Sıkıntı yok baba, bu adam fırlatıyor.
He.
Biz bir şey olmadık burada. Reis.
Abi diyorum. Bir şey söyleyeyim. Meydanda şimdi polis şey yapıyor ya. Bir şey Bizim işimiz bu abi.
Baba burada da adam yapmıyor. Bak
Biz ne yapalım abi?
Evet, haklısın, önümüzde yapma. Bak meydan var orada. Meydan var orada diyorum.
Meydanda da diyor ki polis eylem diye. Hani terör eylemi
Tamam, burada da eylem oluyor.
Bak burada kavga yapıyor.
Git meydana.
Tamam.
Baba yürü boş ver.
Hadi Tamam.
Kavga çıkar, kimse bizi ayıramaz. Hadi gel kardeş gel.
Sıkıntı yok.
Gelin baba
Sıkıntı yok, tamam. Evet arkadaşlar gel. Gel gel. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şirinevler'de hem şişe fırlatıyorlar hem esnaf yapmamızı istemiyor. Meydanda da polis engeliyle karşılaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sizlerin desteğiyle bu işi yapmaya çalışıyoruz. Bazen gerçekten bu işten soğuyoruz. Birçok saldırıya, birçok sıkıntıya uğruyoruz, tehdide uğruyoruz. Az önce de bir sürü hakaretler edildi. Biz korkmadan vatandaşın sesi olmaya devam edeceğiz.